Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben Ali Çakır. Arkadaşlar bugün Antalya Dumanlar Köyü'nde Ali Tektaş abimizin serasının teslimatını yaptık. Ali abimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar versin. Yaptırmak isteyip de yaptıramayan arkadaşlarıma da Allah bir gün böyle bir sera nasip etsin. Evet arkadaşlar, burası açık arazi olduğu için oluk altlarından rüzgar kıran attık. Şiddetli rüzgarlarda çok esneme olmasın diye. Şu anda çevre betonunu döktürüyoruz. Bizim işimiz bitti. Şimdiden sonrası betoncu arkadaşların. Onlardan sonra layloncu devreye giriyor. Kenarlar pencere sistemli. E, pencereler şu şekilde kafesli e, yaptığımız zaman e, laylon daha iyi oturuyor. E, rüzgarda çarpmıyor laylonu. Ömrü daha uzun oluyor. Arkadaşlar havalandırma sistemimiz e, bu şekilde. Biz e, çift ağızlı e, ikizler malzemesi kullanıyoruz. Çünkü öbür dişilerden kullandığımız zaman tek ağızlı müşterilerden her zaman bir şikayet, takırtama sesi gibi şikayetler alıyoruz. Ortalama dokuz aydır o sistemi bıraktık. Şu anda ikizlerin çift ağızlı dişlisini kullanıyoruz. Hiçbir ses yok, müşteri memnun ve ömrü uzun. Yani beş yıl, on yıl, on beş yıl herhangi bir arıza açmıyor. Şöyle seralanın direklerin dikimi tek kalem gibidir. Biz yaptığımız işin arkasındayız. Artı her yaptığımız seralar kayıt altında. beş yıl ee, laylon değişimi geldiği zaman ücretsiz bakım yapıyoruz. Kırılan, cıvatalar dökülen yerler oluyor rüzgardan dolayı. Ve bunların da beş yıl sonunda laylon değişiminde e, seraların bakımını yapıyoruz. Zaten biz kayıt altına alıyoruz yaptığımız seraları tarih tarih. O yılı geldiği zaman müşteri kendimiz arıyoruz. Laylon değişimini oldu mu, olacak mı, bir sene daha duracak mı diye müşteriye soruyoruz. Ve müşteri değiştireceğini söylerse sıraya alıyoruz. Bir gün iki gün içerisinde çiftçimizi mağdur etmeden bakımlarını gideriyoruz.
Mustafa abi sıcağla seni baş başa bırakıyorum. Ha. Kendi şeyse gelsin. Traktör geliversin. Çayımızı içtiğimiz gibi üç dönüme hemen düzeni koymak. Burada bir tel karışmış. Evet arkadaşlar, konteynerimizi aldık. Bizlere hayırlı olsun. İşçilerimize de içinde güle güle oturmayı nasip etsin. Arkadaşlar bu e, tekerlekli sistem yaptırdık. Mustafa Çelen abimize teşekkür ederiz. Antalya Alaylı Köyü'nde kendi e, dükkanında yapmış. Arkadaşlar sizlerden e, matbaacı arkadaşlar varsa kanalıma abone olan e, ve izleyen, şu gördüğünüz bölüme tüm şehitlerimizin şöyle bir panosunu e, yaptırmak istiyorum. Şahsen beni izleyen bir arkadaşımız var. Yardımcı olsa teşekkür ederim. Şöyle bir uzaktan çekim yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar. Videomu izleyip beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, sağlıcakla, sevgiyle kalın.